Arkadaşlar bugün um, hava durumuna bakacağız. Acaba nasılmış? Bakıyoruz hemen. O. Tamam. Oo. Saat altıda, yedide, sekizde karlar gidiyor. Ama çok kar yağacak oğlum Türkiye'de. Çok fazla. Bak şu an Erzurum karlar içinde. Oo, Erzurum'da çok kar yağıyor. O ne lan? Oğlum ben ne gördüm az önce? O ne? Oğlum. Oğlum şurada çok fena şey yağdı. Şurası var ya, görüyorsunuz. Oğlum çok fena. Ne diyorsun?